Evet. Şemsiye altı bidonu tamiratı nasıl yapılır? Şemsiye altı bidonu tamiratına uğraşacağınızda su kaçırıyorsa eğer yapmanız gereken içine çakıl taşı doldurmak. Sürekli su kaçırıyorsa <clears throat> <coughs> tamiratla uğraşmanıza gerek yok. <clears throat> Doğrudan içine çakıl taşı dolduruyorsunuz. Kum değil ama çakıl taşı. Kum da doldurabilirsiniz ama biz çakıl taşı dolduruyoruz. Bu taşlardan sürekli su eksilmesine kesin çözüm. Şemsiye bidonu tamiratı silikonla yapılır ama biz onunla uğraşmıyoruz. Silikona gerek yok. Bu şekilde çakıl taşı. Burada şu ek yerlerinde çok az bir sızdırma oluyor. Fabrika hatası. Tabi güneşte kala kala biraz daha zor oluyor. Biz ne yapıyoruz? Bu şekilde çakıl taşlarını dolduruyoruz içine. Bu şekilde ve üzerine şemsiyemizi çakacağız. Olay bitecek. Siz de kum veya çakıl doldurabilirsiniz. İçine kum, çimento karışımı, beton da atabilirsiniz. Kum, çimento karışımı, beton diğer videomuzda yapalım. Diğer videomuzda kumla çimentoyu karıştırıp direkt bidonun içine dolduralım. Kurumaya bırakalım. Ve daha sonra mis gibi tertemiz olmuş olur. Diğer videolarda görüşmek üzere.